Cümleten selamünaleyküm bacılarım. Uyuyup uyandıran Rabbime şükürler olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi çekimi buradan başlıyorum. Ondan sonra Aksaray'dan devam edeceğim Allah nasip ederse. Biz bugün kalktık. Ondan sonra yola çıktık işte, motorumuzu şuraya park ettik. Yazıhanenin buraya geldik. Aksaray'a gidiyor. Saat altı yirmi geçiyor. İlk arabayla, ilk araba bizi hastaneye götürdüğü için ilk arabayla gidiyor çocuklarla. dokuzda randevumuz var. dokuz on geç herhalde Emine'nin. Cildiyeden randevu aldım. Bir de göze randevu aldım. Ha, gözüm ağrıyor anne, gözüm ağrıyor diyordu. Gözüne randevu aldım. Cildiyeye de zaten e, altı aydır gidiyor. Gitmeye devam ediyor. Kayra'yı da aldım yanıma. Üç kişi gidiyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Nasıl gidiyor günleriniz? Nasıl geçiyor? Daha bir de bir çay neyim demledik. Poğaçamız vardı. Çay demledik. Orada içelim diye. Ve oraların sasımış çayını neyim sevmiyorum vallahi. İçemiyorum anam. Şimdi araba gelir. Burası kilitli. Şurası şöyle kapalı. Araba geldi mi insanlar buraya geliyor. Burada biniyor. Artık burası kaçta açılıyor bilmiyorum. Hayalet şehir bakın hele. Hiç kimsecikler yok. Nasıl döndürüyorum kamerayı bir o tarafa bir o tarafa. Biz hastaneye geldik bacılarım. Şöyle hiç kimse yok. İncin top oynuyor şu anda. İçeri girecek de şöyle iki dakika bir video başlatayım da öyle girelim dedim. Kayra hemen çorba aldı oradan. Kayra'm çekilir orayı göstereyim hele anne. Şöyle ücretsiz çorba, ekmek veriyorlar burada.
Gel ya içeri girelim.
Bizi de araba buraya kadar getirdi, Allah razı olsun. Şurada kediler var. Kedileri de bir görelim de öyle girelim. Zaten daha randevumuza çok. Hemşire var burada. Hemşire kedilerle oynuyor.
Yok ya.
Aman buraya gazeller nasıl şişmiş uçmuş bari. Neyse girelim. Kimse yok.
İçeri sıcacık.
Ha, biz önce nereye gidiyor Emine? Cildiye neredeydi? Yerlerimizi bulalım, ondan sonra gidip oturalım. Evet bacılarım, biz Emine ile bugün pazara geldik. Şöyle hem de video başlatmak istedik. Şu yemenler elli liraya düşmüş. Fiyat olarak çok güzel. Bürümcekti bir de.
Ben de şöyle Emine'ye bir tane şal aldım.
Şal değil de etnik desenin yemeni.
Ne bu? Hemen. Bir de şunu aldım. Bu biraz kalın da.
Bu renk sana çok yakışır.
Bir de şu siyah aldım. Hiç bozulmuyor hiç. Ama ucu şeyli değil. Şöyle kıpırıklı değil bunlar. Üç tane aldım.
Gri almadın mı?
Hani gri?
Şu griyi, şunu.
Onu da mı alayım? Var evde diyorsun ya.
Evde aynısından var.
Aynı renk mi ama?
Aynı renk, aynı ton. Bir de bunun koyusu var.
Tamam, bunu almayayım o zaman. Siyahım çok. beş altı tane oldu. Hala da alıyorum. Biz siyahı çok severik biliyorsunuz. Bizi takip edenler bilir.
Hı hı. Bu mor. Bak.
Bunu da mı alayım kız?
Sana yakışıyor mu?
Ben de açığını alayım diye.
Hı. Açık rengi de var şurada bir dakika.
Evet, açığını alayım. Bu açığı. Bu koyu.
Bence de o daha güzel. Bu gül kurusu gibi aynı. Annem hepsini almaktan vazgeçti.
Vallahi elli elli derken elli, yüz, yüz elli oluyor. Yazın yüz elli lira bir tane aldıydık. Şimdi üç tane diyor da. Bunları geri bıraktım ya. Biraz şunun rengi şişi çok güzel de. Biraz şey, çok mor. Açık renkleri kullanamıyor. Alayım mı almayayım Emine karar veremedim. Alayım ya.
Koyu mor mu aldın? Şunu almadın mı?
Biraz kalın bu. Bir tık.
Hı. Teyzelerim bunların incesi kalını da oluyor.
Bakın hele nasıl güzel. Bakın şuna bir bakın. Ne ütü üstte ne kırışı. Çünkü modeli böyle. Hiç bozulmuyor da, tüylenmiyor da.
Ben bunu gösterecektim. Teyzeciğim bu da Gamze, Gamze demişim. Gazze simgeleyen bir yemene.
Şuna bakın hele. Şunları çok seviyordum ben. Artık bunlar örtünmüyor. Biliyorsunuz ben hep bunlardan örtünürdüm. Neyse şu üç taneyi alalım.
Tamam hadi gidelim artık.
Sen çek anne. Üç taneyi alalım.
Pazar sabah sabah çok boş, çok güzel.
Siyah bir daha mı olsun Emine?
Anne evde bir sürü siyah var.
Olsun bir daha olsun ya. Ben hep siyah seviyorum.
Görüyor musunuz teyzelerim? O kadar renk varken gidiyor yine siyah alıyor.
He. Pek güzel pek. Şöyle. Şu kırmızı neyim acayip güzel ya. Rengine bakın hele. İnceliği o kadar güzel ki. Ama kırmızı örtünemem. Bir de şu siyah daha mı güzel?
Tamam hadi. Hmm. O daha güzelmiş. Ve kalın duruyor. Bu başka model değil mi?
Ha, bunun da rengi.
Kumaş da farklı.
Örtünür mü alayım mı? Sen siyah seviyorsun. Kalan annedirsin.
Abla onlar şal.
İyi kızım alayım mı?
Sen bilin.
Sen siyah seviyorsun.
Bir de eşarba mı bakıyorsun? Ha, tamam. Çift
Evde örtünün annem ne olur?
Abla bak e, tane iki yüz çift üç yüz elli.
Hadi bunu aldım.
Böyle.
Hangisini koyuyorsun, hangisi? Ben şunu koy, üsttekini. Hı hı.
Şöyle geldim. Çok siyah, çok güzelmiş ama ne öyle.
Evet. Parlak bir siyah var, mat. Ta tamam.
Songül teyzene değil mi? O da alsın bari. Onu da arayayım da.
<laughs>
Yaz.
Bak şuraya döktüm o yüz liraya satılanları.
elli, yüz elli, iki yüz. dört tane aldım. Şu mavi nem sen örtünsene bir alsın şunlardan sana.
Ben örtünmem ya böyle renkler.
Tam iyi net göster de teyzelerine.
Gözüküyor.
Nasıl güzel şu mavi, şu renk.
Taytlar yüz lira, taytlar yüz lira.
Bu rengin şalı var bende. Tamam hadi gidelim.
Hadi bunları koydurun poşete.
Şuraya bak, şu boncuklara bak.
Bu tarafa geçtik biz. Yemenlerimizi aldık. Fiyatlarına bir bakın. Lahana ne kadar? Tanesi. Geçer, geçerken alalım o zaman. Şu yüz lira. Dikkat et düşme Emine'ciğim. Fiyatlarını görüyorsun. Fiyatlar da iyi, uygun, öyle çok pahalı değil. Çilek yüz lira. Nasıl güzel koktu ya. Şöyle yukarıda elli liraydı limon. Biz erken geldik Emine'yle. Aksaray hastaneye gidecek. Çekirdeklerin kilosu yüz lira. Oo, nasıl eriymiş şuna bak hele. Bu da bir ayrı eriymiş. Bu senenin taze fasulye Ahmet abigirin. Ha, lahana burada da var. Lahana ne kadar?
Abla lahana kilosu kırk lira.
Kilosu kırk lira. Hı hı. Marul ne kadar? Marul.
Marul elli abla tanesi.
Marul elli. He, videodayım. Buradan jalapeno şey varsa ne o biberin adı? Jalapeno muydu? Jalapeno.
Buyur abla.
Jalapeno biber var mı?
Yok abla, zamanı geçti gayrı.
Ama geçen hafta vardı.
Bu hafta yok. Kornişonda bu hafta son.
Ha, bunlar yaptık canım. Bunları hep kurduk da jalapeno bir şey lazımdı. Ha. Okula gitmedin mi okula? Ne mi?
Ne?
Okula gitmedin mi?
Hastayım annem gönderdi.
Ha, hey haydi bakalım.
Dükkanda da kimse yok. Eltim, Eltim'in dükkanı burası.
Benim gözümü gördün mü? Hı hı, benimki de öyle oldu.
Şöyle Emine'ye çantaya bakıyor. Bordo renk çanta istiyor.
Ama burada çanta yok. Hep şöyle var. Ben böyle istemiyorum.
Bordo yok ki. Bu da tam bordo da değil.
Şöyle kibar bir şey istiyorum da. Böyle değil.
Şu var.
Güzel değil mi bu? Nasıl kibar? Kibarcık.
Hiç yok gibi. Ne koyacaksın? Telefon anca sığar herhalde.
Zaten
Bir karış diyeceğim. Bir karış da değil. Bakın hele.
ben ona her şeyi koyarım. İşte ya benim çantayı bırakma. Belki ben onu alırım.
Hmm. Bunu neyine alacaksın kız?
Bu arada çok güzel o. Hmm, yazıyor bu. Bu bak bak buna. Annem bundan eğlenir. Valiz gibi dirincik. <laughs>
Yok kız, valiz gibi eğlemiyor. Biz bordo renk çanta ara yok da.
Ama şu tarz şöyle.
Şu var diyor.
Bunu alsana ya.
Şöyle.
Ta- tamam ya bunu alalım ya daha önce verdiğim nerede?
Verdiğin şuydu herhalde.
Şu mu? Bence sence hangisi?
Bilmiyorum, ikisi de güzel. Şu daha hanım hanımcık.
Bu.
Bu biraz daha kibar. Bu da daha güzel ama buna da her şeyin sığar.
Önemli olan sığması değil de ben, ben
Ha, bunun kemeri iyi değilmiş Emine.
Hmm. Bunu alalım hadi.
Ne kadar çantalar? Bir tane de çanta alalım.
İçine bakayım da.
Parasını vereyim.
İçine de eşyalarım.
Nereden nereye çekime devam ediyorum? Pazardan geldik, kahvaltı yaptık. Ondan sonra Emine'yle Aksaray'a geldik. Emine'ye e, salı günü müydü Emine? Cildi için hastaneye gelmiştik. Kan aldılar. Ondan sonra sonucumuz çıkmadı. Öğlenden sonra tatil olduğu için. Biz şimdi sonuç almaya geliyoruz. Sonucu alıp ilaç yazdırıp geri gideceğiz. Yüzüne hap kullanıyor. O hapı da kan tahlili yapmadan vermiyorlar. Üç aya bir, iki aya bir gidiyor. Ne zaman çağırırsa o zaman gidiyor. Biz şimdi buraya geldik de iki araba değiştirdik. Üçüncü arabayı değiştirecek şimdi. Aktarmalı arabaya bindik, yetişemeyecekti. Eminem de yanımda.
Araba şimdi gelirse inşallah bir an önce gidip işimizi halledecek. Evimize gidecek Allah nasip ederse. Kayra'yı da Yasemin ablam götüreceğiydi. İbo eniştemi götüreceğiydi. Eve. Haydi bakalım biz arabayı bekleyelim. Hastanede işimiz bitti bacılarım. İlacını yazdırdık Emine'nin. Emine'nin gözünde halk arasında ittirse dediğimiz e, bazı e, kişilerde arpacık diyor. YouTube'dan araştırıyorum, arpacık diyorlar. Öyle bir şey çıktı. İki haftadır da uğraş yok. İyi iş etmedi, iyileşmedi de. Krem de yazdırdık, damlama da yazdırdık. Hiçbir şekilde iyileşmiyor.
Git be.
Tekrardan ilaç verdi. Kayra da eniştem götürememiş. Evde kalmış Kayra. Babam gelmiş, eniştem de kalamamış onları görünce. Çabucak eve gitmemiz gerekiyor Allah'ın izniyle. Her işte bir hayır vardır. Bakalım gidelim evimize. Sabah pazardan simit aldık. <laughs> Kahvaltıya simit çay içtik. Simitle çay. Hiç yemem ya, satın alma şeyler bile yedim ha.
Nasıl sıcak hava.
Yani maşallah. Sıcak olsun.
Şükürler olsun ya.
Şu insanların suratını tutmadan yedim.
Yok canım. Dur geçelim.
Biz eve doğru gidiyor. Hastanede işimiz bitti. Emine'nin ilaçlarını yazdırdık. Cildiyeden.
Halktan'a girmeyeceğiz mi?
Ha, girelim girelim. Gel gel. Poşet, teşekkür ederiz. Poşeti şuraya koyamadım. Şey alacağım Emine. Mısır cipsi alacağım.
Ne?
Bunların fiyatlarını göstereyim, müzik yok.
Büyük poşet istersen onlar hep küçük.
Yok, büyük değil bunlar. Ufak poşet hep. Şunlara bak hele Emine, bunları. Ben çekeyim mi video?
Ben çekiyorum.
Bu neymiş? Galeta unu yirmi beş liraymış kilosu. Un yirmi iki lira. Toz şeker otuz dokuz lira. yirmiye bakın nasıl güzelmiş rengi. yirmi beş liraymış yirminin kilosu.
Pudra şekeri. Tohumu ne? Keten, keten tohumu.
Hmm.
Bacılarım bu da keten tohumuymuş.
Bununla maske yapıyorlar ya.
otuz dokuz lira yarım kilosu. Buğday, aşurelik buğday.
Dokunma.
Dokunmuyor mu bu? Ha.
Hepsini tek tek göstermeyelim. Hadi gidelim.
Neden gösterelim videomuza baksınlar. Ucuzluğu görsünler mi hoş? Şu ne? Esmer bulgur. Köftelik bulgur. yirmi dört lira. Biz köyden otuz liraya alıyoruz bunu.
Şu da yedi türlü baharat herhalde. Yedi baharat.
Halk yedi türlü. Halktan <laughs> yedi türlü. Aa, şu bulgura bak nasıl güzelmiş. Şu çok iri. Ama şu güzelmiş.
Bu niye kırık?
yirmi üç. Bu da sütlaçlık kırık pirinç. Ellemeyeceğim. Şu yeşil mercimek, yeşil mercimek kaç lira diyorlardı ya.
altmış üç lira.
Bu da taze bak. Taze olmadı mı? Şuralar gevik gevik olur. Başka ne var? Başka. Emine dur, büyük poşet buldum.
Hani?
Herhalde bu büyük.
Değil. Büyük.
He, büyük büyük. Cips alacağım sadece. Burada müzik de çalmıyor hoş biraz.
Hmm. Duydum.
Kapatırsın neyle artık.
Biz Aksaray'dan geldik. Şimdi de Kayra'yı almaya gidiyoruz teyzelerim. Hava aşırı derecede soğuk. Öyle böyle değil. Çat çat ayaz var.
Aksaray soğuk değildi ama.
Ama burası Gülaç. <laughs>
Yorulduk ama hem pazara gittik hem Aksaray'a gittik hem Mecbur Kayra'yı aldık.
Ses duyuluyor mu bilmiyorum.
<coughs> Ha, çok rüzgar esiyor ya, acayip yorulduk diyorum. Hem Aksaray'a gittik hem pazara gittik. Aksaray'da oldu.
<laughs> Ne?
Kızlar gibi.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım değil de benden küçükler.
Ee, öyle gülüyorlar.
Ay ben de onlara güldüm ya.
Eve gidince de gözünü gösterin. Teyzelerimiz.
Bye. Bye.
İnşallah.
Çok rüzgar esiyor. Kapat istersen. Evet bacılarım, biz geldik. Kayra'yı da aldım geldim. Ablam gelin oradan. Akşam oldu ben eve girene kadar ama hava kararmadıydı. Tam eve hava kararırken eve girdik. Evde de yemek yok. Patatesli bulgur pilavı pilavı pişireceğim. Şöyle soğanını iyice ağzım doğradım. Patatesini de doğradım. Şöyle salça koyulacak. Salçam bitmiş kavanozda. Şöyle mis gibi salçamızdan birazcık salça koyayım. Yoruldum inanın ya. Ora koptur, ora koptur. Vallahi diyorum. Ama bu da kaşıktan neyim düşmüyor mübarek. Şöyle patlağını kullanmayı sevmiyorum. Tabii ki böyle de kullanılmaz canım. Anneme de şöyle küçük kavanoza koyayım diye kavanoz aradım, bulamadım o gün. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz anam? Hiç halinizi hatırınıza sormadım. Direkt videoya, sabahla pazar videosuyla direkt videoya başladım. Ama benim de öyle işte. Çoluk çocuk hastalanıyor. Emine'nin gözünde arpacık çıktı. Kaç kere doktora götürdüm. Göz doktoruna bile götürdüm. Soğanım kavrulduydu. Çocuğun gözünü bir görseniz böyle şey gibi şişti. Ya yanık gibi, Allah göstermez, pek şişti. Şimdi daha çocuğun ilaçlarını almaya gideceğim. Ama ben gelen adı yemeğimiz bitsin, Emine bakar olur. Ben Kayra'yla giderim. Bir an önce ilaçlarını da alayım. Soğanımı güzel bir kavurdum. Şurada da suyumuz var. Kaynar su dökeceğim. Şu salçamın kokusu gitsin de. Vallahi çok yemek yaptığımdan salça nem dayanmıyor. İki patlağını bağımsın demez herhalde. Şöyle patatesi az katmak istiyorum aslında da. Neyse. İsraf olmasın, katmayayım. Şöyle güzel bir kavrulsun.
Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Suyla da bir bir kaynasın. Sonra da patates şeysini, e, bulgurunu ekleyeceğim bacılarım. Vallahi ben dışarılarda hiçbir şey yiyip içemiyorum. Hiç kimseye güvenmiyorum. Bugün ilk defa çarşıdan simit poğaça aldık. Onu yedik. Ama onu bir de bana sorun. İçinde margarin var mı yok mu? Ne kattılar ne ettiler? Sadece aklımda o deli, deli sorular var. Yiyemiyorum anam. Vallahi yiyemiyorum. Hani Rabiş çok mu temizsin? Ne inceleyip duruyorsun? Diyeceksiniz ama yapamıyorum. Yiyemiyorum. Ben kendi yaptığım poğaçamı bile inanmazsınız belki paket sütüne bile yapmıyorum. Paket sütün ne olduğunu bilmiyorum. İçinde ne var bilmiyorum. Bizim sütlerimiz bir gün dışarıda kaldığı zaman ekşiyor da onların üç gün, beş gün, on gün paketin içinde niye eşkimiyor? İçinde koruyucu maddeler var ya. O insana ne kadar bir zararı var bilmiyor ki. O yüzden onu bile yaparken hazır süt kullanmam. Süt alır gelirim. Telefon açarım. Aldığımız şey var. Dilber yenge var. Orayı ararım. Alanyurtlu Hatice yenge var. Orayı ararım. Hemen getirtirim. Akşam lazımsa akşama gelir. Sabah lazımsa sabah gelir. Allah razı olsun. Onlar yoksa yok gene de önceden komşularımızdan alıyorduk. Şimdi komşular inekler de yok artık. Öyle bacılarım. O yüzden çarşıda pazarda kokular birbirine karışıyor. Burcu burcu kokuyor ama yiyemiyorum. Öyle bir alışkanlığım da yok işte. Belki alışsaydım gözüm görmezdi yerdim ama öyle çarşıya pazara, Aksaray'a, şehre pazara durmadan da gitmeye yok ki. Bu bir kavrulsun. Bunun içine hiçbir şey katmadım. Sadece soğanını kavurdum, yağsını iyice ısıttım, ısıttım. Bir de dudağımın kenarını ısıtıyorum ikide bir burayı. Ben Aksaray'dan aldıklarımı da göstereyim biraz sonra sizlere. İyi bir kavrulsun. Domates, biber, soğan onlar da iyi olur da onları yapmadım. Şimdi beş dakika içinde pişiversin de bir dinlensin, yiyelim. Acıktık artık. Yaklaştırayım bir de. Şöyle yakından da göstereyim size. Yağ sıcak belli oldu ya, bulgur girince gider. Bulgurla yağ pek güzel olur. Ben severim bulgur pilavını ya. Bu topladığımız patates daha hiç pişirmedim. Kızarttım. Hiç kızarmıyor. Böyle hamur gibi birbirine giriyor inanın. Bir daha patatese gidebilirsek, Allah nasip ederse, tarla bulursak bir daha gidecek.
Neredeyse yanacak bakın hele altına. Suyunu da ekleyeyim. Bir bir kaynasın. Dilimleyeyim dönmüyor. Acıktım artık. Bu arada ekmeği de bıraktım. Ekmek yemiyorum. Ne kadar yemeyeceğim, yemeyeceğim bilmiyorum. İnanın ekmek yedikçe yiyesim geliyor. Yedikçe yiyesim geliyor. Hani tiryaki olur, insan sigarayı bırakmak ister de ben içmeyeceğim, yarın içmeyeceğim değil ya. Bugün yemeyeceğim, yarın yemeyeceğim, ertesi gün bir daha yiyorum. Öyle öyle ekmeğine mücadele ediyorum. Ne zormuş ya ekmeği bırakmak. Vallahi bizim ekmeksiz doyman, ekmeksiz doyman. Bilmiyorum ta ebe ecdattan aman ekmek ye, ekmeksiz doyman dine dine dine. Ekmeğe alıştırmış, ekmeksiz duramıyor. Çörek, börek, yufka, ekmek derken temel ihtiyacımız olmuş bizim ekmek. Heh. Suyunu da ekleyeyim. Ondan sonra biraz kaynasın. Bulgurunu ekleyeceğim şöyle. Nasıl güzel bakın ne rengine neyim. Bugün Halktan'da da gösterdik. Emine video çekti birazcık. Bunlar gibi değil. Onları sanki boyayla sarartmışlar gibi. Ama bunlar çok güzel ya. Buna derman mı sığar? Şöyle hemen kamerayı durdurdum. Kaynayan suyunu da ekledim. iki üç dakika bir kaynasın. Şarjım da bitiyor bu arada. Duyuyorsunuz. Bu birazcık kaynasın. Ondan sonra patatesler yumuşamaya başlayınca bulgurunu ekleyeceğim. Heh. Mis mis mis. Vallahi. Kendi yaptığına derman mı sığar bak hele. Haydi bakalım. Evet bacılarım, pişirdim. O kadar güzel olmuş ki pamuklar gibi olmuş. Ben tamamen suyunu çektirdim. O da size kalmış bir şey. Sulu yemek istiyorsanız suyu biraz koyabilirsiniz. Ben tamamen çektirdim. Hiç kalmadı suyu. Üzüm aldıydım. Üzüm yıkadım. Bunlar soğusun diye, biraz dinlensin diye, çok sıcak yenmiyor. Bunu da akşam yaptım. İçine bol limon sıktım. Limon tuzu kesinlikle kullanmıyorum. Bir kiloya yakın limon sıktım. Ondan sonra tuzunu attım. Akşamdan doğradım. Sabah da kavanozlara koyacağım. Hala duruyor. Çünkü bugün yetişemedim. Dolabın altına koydum. Öyle duruyor. Çıtır çıtır. Rengini de görüyorsunuz. Sarımsak koymuyorum. Sirke koymuyorum. Aylarca dolapta kavanozun, kavanozun içinde durabiliyor. Yapmak isterseniz. Sarımsak kokuyor. Yenmediği için ben sarımsak koymuyorum. O da sizin tercihinize kalmış bir şey. İsterseniz koyabilirsiniz. Ben koymuyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Ne bozuluyor ne görüyor. Zannetmeyin ki sirke sarımsak tutuyor diye düşünmeyin. Dolapta duruyor zaten kavanozlarla. Bunu da yaptım. Şöyle bizlere afiyet olsun. Patatesli bulgur pilavımız soğusun bir. Ondan sonra da yiyelim.